Kendini zor bir durumda bulursan, bazı hayatta kalma tüyoları bayağı işe yarayabilir. Zor durumdayken hayatını nasıl kurtaracağını öğrenmek için bize takılmaya devam et. Bir çizgi daha ve... Oh. Brian. Kalem tıraşını alabilir miyim? Teşekkürler. Brian. Brian. Ne? Benim kitabım mı? Bu bir roman. İyiymiş. Pekala. Aman tanrım. Bu hayatımda gördüğüm en şeker şey. Brian. Yine ne var Eli? Çok şeker değil mi? Evet tamam, çok şeker bir kedi. Ne yani, daha önce hiç kedi görmemiş mi bu kız? Bu derste amma sıkıcı. Acaba bu şey ne kadar yapışkan? Oynaması eğlenceli ama. Hey! Öf! Pardon. Bu artık bitecek. Biraz sessiz ol Eli. Bu şimdilik işe yarar. Hey, bana bunu yapamazsın. Bir, iki, üç. Şimdi şu sandalyeden kurtulmalıyım. Şimdi çek. Au, bu da çok güçlüymüş. Şimdi işler biraz karıştı. Buldum. Tel tokam. Bunlar sivridir değil mi? Tam ortasına saplayacağım. Hadi geç şuradan. Evet, başardım. Ufaklık için teşekkürler. Ha? Nasıl yaptın bunu? Bu aptal kitabı asla bitiremeyeceğim. Ve bir deldim ki bam, harikaydı. Matematik dersi hep çekişmeli geçer. Özellikle de cebir problemleri. Bunu biliyorum. Brian? Cevap beş. Sonrakini ben alacağım. Pekala, X'in karşılığı nedir? Çok yavaşsın Eli. Ha? Burada işler kızışıyor. Biliyorum. Ha? Cidden mi? Bunu doldurdum ve kilitledim. E bu haksızlık. İşleri bir üst vitese çıkaracağım. Bu sınıf ikimize de dar. Hadi öne çıkmaya hazırım. İşte benim zamanım geldi. Cevaplar bende. Ne? Atağa geçti ha? Bu kesin benim. Ne? Bunu nasıl yapıyor ya? Üzgünüm. Konu kontrolden çıkıyor. Buna bir son vermek gerek. Kollarını kıpırdatamayacaksın.
Hey, bana bunu yapamazsın. Yaptım bile. Öğretmenim. Hadi düşün. Buldum. Kemerimi kullanacağım. Ama önce onu çıkarmalıyım. Hadi bakalım. Şu plastikten geçirirsem bunun gücünü onu koparmak için kullanabilirim. Hazır ve çek. Evet. Şimdi sıra öbür tarafta. Hadi bakalım. Evet. Bacaklar kurtuldu. Sıra kollarda. Hmm. Bağcıklarım. İki ayakkabımı da çözüyorum ve birinin bağcığını kelepçeden geçiriyorum. Parmaklarımla tutabilmeliyim. Bunu diğer ayakkabının bağcığına bağla. Çift düğüm atmayı unutma. Şimdi de pedal çevirmeye başla. Hadi kopsana. Oh, sihir işe yaradı. Tam da sıradaki soruya geçmişken. Biliyor musun? Al senin olsun. Bakalım hele. Hayır mı? O zaman sen cevapla Eli. on iki. Ne hız ama. Hücrenin çekirdeği mi? Nükleus. Sana katılabilir miyim? Vay canına, bu işi iyi biliyorsun. Şunu yapmayı kes. Bu haksızlık. Ama bilim konusunda sen benden daha iyisin. Bu kızın sorunu ne ya? Oh, buraya mı geliyor? Seni korumalıyım. Saklayayım. Onu nasıl uzak tutabilirim? Oh, şu köpek ağızlı. Bu harika. Buna bir bakınca korkacak. Şimdi bekleyelim. Brian. Orada olduğunu biliyorum. Bir dakika. Brian köpek mi almış? Bu şey kocaman. Bu da ne? Öfkeli havlamalar gelsin. Au! Bu ses korkunç. Buna kandığına inanamıyorum. Aferin Fido. Gerçekten de insanın en iyi dostu değil mi? Burada işim bitti.
Koruma görevlisi nihayet gitti mi? Korunmayan bir kasa ha? Açmaya gidiyorum. Başka kimse bakmıyor değil mi? Bu benimdir. Çabuk, yere. Son hamleye geçiyorum. Ah, hadi sene. İşte, ah, geliyorum. Çekmeye devam et. Of, ah. Of. Ah. Neye bakıyorsun arkadaşım? Oh, böyle daha iyi. Zengin olmak üzereyim. Sadece doğru noktaları bulmalıyım. Evet. Vay canına, çok güzel. Ha? Yakaladım seni hırsız. Hızlı düşün. Oh, bu iyi değil. Evet değil. Benimle geliyorsun ahbap. Oh, bu oyun sıktı. Şunu çıkarır mısın artık? Anahtarlar burada bir yerlerde olmalı. Anahtar buradaydı, yemin edebilirim. Oh, onu kaybettiğini söyleme sakın. Oh, çok pardon. Eğlencesine yaptığımız oyun gerçek oldu desene. Evet. Eli. Saç klipsin. Bunu kullanabiliriz. Anahtarı kaybedersen klipsi şöyle parçalara ayır. Şimdi parçaları şöyle böl. Düz olmalılar. Şöyle oynat. Ve birkaç saniye sonra... İşte bu kadar. Aa, gerçekten işe yarıyor. Şimdi de benimkini çöz. Ucuz kurtulduk he. Aa, bu tuzağa düştüğüme inanamıyorum. Kanundan sonsuza kadar kaçamazsın Brian. Hiçbir şey fırından yeni çıkmış top kek gibi olamaz. Of, çok iyiyim ya. Biraz soğusunlar. Alo? Aman tanrım, tüm ayrıntıları anlat. He? Oo, iyiymiş. Acayip tazeler. Bir tane alsam... Eyvah! Seni sonra ararım, tamam mı? Niye sadece beş taneler? Aa, Brian buraya gelmiş. Ona gününü göstereceğim. Lezzetli tatlılarımı çalmak mı istiyorsun?
O zaman cezayı yersin. Hadi odama gelsene. Benden hiçbir şey kaçmaz. İyi uykular bebeklerim. Hmm. Bir kek daha yesem iyi olur aslında. Kesin çoktan uyumuştur. Sessizce içeri sızayım. O da neydi? Aa! Ellie nereye gitti ya? Beni mi arıyorsun? Of, bu fena. Her türlü hayat memat meselesinden kurtulma konusunda kendine güveniyor musun? Bütün mesele farklı düşünebilmekte. Ve yeni hayat kurtaran tüyolarınla alıştırma yapmak istiyorsan arkadaşlarınla yap. Bu işler nasıl yapılırmış göstermek için videoyu arkadaşlarınla paylaş. Bu videoyu izledin mi? Acele et ve hazır buradayken bir iki üç Go Boys YouTube sayfasına abone ol.